Merhaba sevgili ebeveyn adayı ve dinleyen, izleyen herkes. on dördüncü hafta gebelik vloguma hoş geldin. Klasik olarak bu haftayı nasıl geçirdiğime değindikten sonra haftanın konusu olan gebelikte egzersizden bahsedeceğim. on üçüncü hafta vlogumda ikili tarama testi sonuçlarımızın riskli olmasından dolayı nifty testi yaptırdığımızdan bahsetmiştim. Bu hafta sonuçlar yüzde doksan dokuz nokta sekiz ihtimalle temiz çıktı. on iki günde testin sonucu elimize ulaştı. Kötü bir sonuç alır mıyız diye korkmadık, hiç kaygılanmadık desem de inanmayın. İki hafta resmen hayatı durdurduk. Hep bahsediyorum videolarımda, ben aslında hafta olarak ilerideyim diye. Buna etki eden sebeplerden biri bu hayatı durdurduğum iki hafta ve toparlanma sürecimdir. Gebelikte kaygı yönetimi çok önemli. Özellikle bir vlogumda bu konuyu işleyeceğim. Tek başına işin içinden çıkamazsın ve bazen dışarıdan destek çok önemlidir. Ben bu konuda çok şanslıyım. Eşim kendi içinde fırtınalar kopsa da bana çok güç verdi. Çünkü gündelik hayatta kaygıyı, stresi yönetme konusunda ne kadar başarılı olursan ol, gebelikte hormonların etkisiyle işler tamamıyla değişiyor. Geçen hafta bahsetmiştim. Yaşa bağlı ikili test sonucunda kesinlikle risk çıkıyor. Doktorun yönlendirmesi çok önemli. Benim doktorum bana nifty testi önerisini onuncu haftada yapsaydı maalesef bu kadar macera yaşamamış olacaktım. Belki diyeceksin ki neden Gamze ya da sen bu testi bilmiyor muydun? Planlı veya değil, gebelik sürecinde kendinize bir hekim seçersiniz ve o size rehber olur. Haftalık ve aylık olarak planladığı süreçleri gebeye ve ailesine anlatır, öğretir. Sen de çevrendeki eksik, yanlış, internetteki kirli bilgilerle kafanı bulandırmazsın. Bir aile danışmanı olarak, çalışan bir sağlık danışmanı olarak şunu belirtmek istiyorum. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre bin dokuz yüz yetmiş dört Alamata Bildirgesi ile yayınlanan Evrensel Sağlık Tanımı, bireyin ruhsal, sosyal ve fiziksel bütünlüğünün sağlanmasıdır. Sağlığın ticari boyutunun ortaya çıkmasıyla birlikte bu tanıma ekonomik kavramı da eklenmiştir. Hal böyle olunca bazı özel hastanelerde maalesef gebelik süreci doğal bir süreç değilmiş de sanki bir hastalıkmış gibi görülerek anne baba adaylarına bol bol kaygı pompalayıp gerekli gereksiz bir sürü test, tahlil istenebiliyor. O yüzden ben de özel hastaneye gitmektense kendi muayenehanesi olan bir üniversite hocasıyla çalışmayı tercih ettim. O da sağ olsun muayenehanesinde ayakta iki dakikada muayene edip alelacele zar zor sorulara cevap verdiği için bana bu nifty testi bilgisini de vermemiş. İsterdim ki bana ikili tarama testi mi yoksa nifty mi diye seçenek sunsun ve bir de testleri tabii ki anlatsın. Gerçi ikili test sonucunu, nifty testini, amniyosentezi ya da hiçbir testi yaptırmadan yoluna devam edebilirsin. elli saniyelik bir ses kaydı ile herhangi normal bir şey anlatırmışçasına anlatıp sen kocanla konuşup kararını ver, Bana dön canım diyen bir doktor. Bunların hepsi elli saniyede oluyor. Sekreterinden randevu almak istiyorum. Acil bir durum varmış, gelmem gerekiyor diyorum. Amacım testlerin içeriklerini ve riskin ne olduğunu ilk ağızdan öğrenmek. Sekreter on günden önce randevu vermiyor. Hocamız çok yoğun diyor. Ben hocayla yüzle görüşmek ve bebeğimi görmek istiyorum ama acil durumlar için bile opsiyon yok. Şunu da eklemek istiyorum. onuncu hafta nifty testini yaptırdım. Sonuç Allah korusun riskli çıktı. Belki on bir ve on üçüncü haftalar arasında yapılan C V C testini yaptırmak isteyeceğim veya buna gerek göreceğim. Sonuçta amniyosentez on beşinci ve yirminci haftalar arasında yapılıyor ve araya çok uzun bir zaman giriyor. İnsanlar o süreçte, o stresle bu kadar hafta bekleyemezler. Neyse, daha farklı bir sürü konu var ama girmeyeceğim. Defaatle özür diledi, hatta ücretsiz ilgilenmek istediğini söyledi ama büyük bir ihmaldi ve benim için iş işten geçti. Kısacası doktorumu değiştirme kararı aldım. Bu biraz dertleşme vlogu gibi oldu. Bu kadarıyla zararsız, ziyansız atlattık çok şükür diyorum ve geçiyorum haftanın konusu olan gebelikte egzersize. Artık ikinci trimesterdayız. Düşük riski bitti. Çok rahat bir şekilde egzersize başlanabilir. Öncelikle gebelikte egzersizin potansiyel yararlarından bahsetmek istiyorum. Dolaşım ve sindirim işlevlerini düzenler. Annenin kilo kontrolünü sağlar. Dayanıklılık ve kuvvetin artmasına yardımcı olur. Doğum için gereken kas aktivitesini destekler. Egzersiz, sosyal etkileşim sağlanması, sosyal ve psikolojik açıdan iyilik hissinin artırılmasına katkıda bulunur. Doğum sırasındaki olası sorunların azaltılmasını sağlar. Doğumu kısaltmaya yönelik potansiyelin geliştirilmesine yardımcı olur. Gebelik diyeti olasılığının önlenmesinde etkilidir. Doğum sonrası iyileşmeyi hızlandırır. Tabii burada önemli olan güvenli egzersiz tipinin seçilmesi. Daha önce düzenli egzersiz yapan gebeler ve hiç egzersiz yapmamış gebeler arasında muhakkak bir fark olacaktır. Şimdiye kadar yapılan çalışmalar gebelikte en güvenli egzersiz tiplerinin yürüyüş ve yüzme olduğunu göstermiştir. Düzenli egzersiz yapanlar ve yapmayan kişilere verilecek egzersiz önerileri farklıdır. Düzenli egzersiz yapan gebeler egzersize başlamadan önce fizyoterapiste ve doktora danışmalı. Haftanın belirli günlerinde kalp hızı kontrollü otuz dakika süreyle egzersiz yapmalı. Temas sporlarına, düşme ve karın travması riski olan aktivitelere son vermeli. Düşük şiddetteki egzersizler tercih etmeli. Kas iskelet sistemine binen stresi azaltmak için ayağı destekleyen uygun ayakkabılar giymeli. Su kaybını önlemek için uygun miktarda sıvı almalı. Isınma ve soğuma için en az beş dakika vakit ayırmalı. on altı haftalıktan sonra sırt üstü pozisyonda uzun süreli egzersiz yapmamalıdır. Düzenli egzersiz yapmayan gebeler on üç haftalık gestasyonun sonucuna ulaşıncaya kadar egzersiz programına başlamamalıdır. Egzersize su içi gebelik egzersizleri gibi vücut ağırlığı bilmeksizin yapılabilen egzersizlerle başlamalı. Muhakkak bir profesyonel eğitmen ya da fizyoterapist gözetiminde basit ve temel egzersizlerle başlayıp egzersiz toleransı yavaş yavaş arttırılmalı. Bazı sorunlarla karşılaşıldığında gerek geçmişte egzersiz yapan bir gebe olsun, gerek yeni başlayan bir gebe olsun, egzersize derhal son verip doktoruna başvurmalıdır. Bu sorunlar yoğun karın, kasık ve sırt ağrısı, vajinal kanama, nefes darlığı, baş dönmesi, baş ağrısı, baygınlık, çarpıntı veya taşikardi, yani kalp hızının aşırı yükselmesi ve yürüme güçlüğü. Gel gelelim benim de severek yaptığım yoganın gebelikte yapıldığı takdirde faydalarına. Gebelik döneminde uygulanan yoga doğum anında da gerginliği azaltarak doğumun daha kolay ve hızlı olmasına yardımcı olur. Çünkü doğum anında doğru alınan nefesler hem kişiyi psikolojik olarak rahatlatır hem de annenin oksijenini daha doğru şekilde kullanmasını sağlayarak doğumu kolaylaştırmaktadır. Tabii her egzersiz gibi yogaya da başlamadan önce doktora danışılmalı ve muhakkak yoga uzmanı eşliğinde yapılmalıdır. Maddeler halinde yoganın sağladığı faydalar ise öncelikli olarak düzenli yapılan yoga programı ile kişinin fiziksel koordinasyonu korunmuş olur. Gebeliğe bağlı duruş bozuklukları en aza iner. Solunum ve dolaşım sistemleri güçlenir. Gebeliğe bağlı bulantı ve kusmalar azalır. Vücutta meydana gelen ödemler, el ve ayaklardaki şişmeler ve özellikle son aylarda çok sıkça hissedilen kramplar azalır. Bağırsak hareketlerini rahatlatır. Gebelikte pilates yapılmasının faydalarından biraz da bahsetmek istiyorum. Pilatese doktor izin verdiği sürece gebeliğin on iki ve on altıncı haftaları sırasında başlanabilir. Faydaları maddeler halinde şöyledir. Rahat bir doğum gerçekleşmesine yardım eder. Doğum sırasında oluşabilecek yırtıkların azalmasına yardımcı olur. Gebelikte ve sonrasında oluşan idrar kaçırma problemlerinin azalmasına yardımcı olur. Doğum sonrası rahim çok daha kolay ve hızlı toparlanabilir. Gebelikte görülebilen hazımsızlık ve ödem gibi sorunların azalmasına yardımcı olur. İçerdiği nefes egzersizi sayesinde gevşeyen ve uzayan karın kaslarının çok daha çabuk güçlenip toparlanmasını sağlar. Ben geçmişte hiç pilates yapmadım, yoga yaptım. O yüzden gebelik sürecinde de seçtiğim egzersiz yoga oldu. Geçmişte hiç yoga ya da pilates yapmayan birisi ikisinden birini, yani hangisini kendine yakın hissediyorsa tercih edebilir. Çünkü yaptığım araştırmalar ve duyduğum deneyimler gebelikte pilatesin çok faydalı olduğunu söylemekte. Ben hamile yogasında Pınar Akyol ile çalışıyorum online olarak. Grup dersleri ve birebir dersler de veriyor. Ben grup derslerine katılıyorum. Derslerin hareket geçişlerinden ve her egzersizin sonunda yapılan meditasyona kadar harika bir akışı var. Pınar Akyol bu alanda gerçekten iyi bir hoca. İletişimi de muazzam. Sayfa ismi de Patili ve Bebekli Yoga. Kendisinden bilgi almanızı öneririm. Efendim, benim bu hafta anlatacaklarım bu kadar. Zaman ayırıp beni buraya kadar dinlediğin için çok teşekkür ederim. İnstagram hesabımda her sabah onda alanımla ilgili kısa kısa içerikler paylaşıyorum. Orada da ürettiğim içeriklere göz kulak gezdirmeni tavsiye ederim. Tüm hesap isimlerim aynı. Takip edersen de ayrıca mutlu olurum. Yorumlarınla katkıda bulunup, kanalıma abone olup yeni videolardan ve dinletilerden Haberdar olmak için bildirimleri açıp beğendiysen beğene tıklarsan çok sevinirim. Herkese sağlıklı, mutlu, apaydınlık günler diliyorum.